Efendim Konya'dayız. Konya'da Genomik Biyoteknoloji ve Laboratuvar şirketindeyiz. Yanımda yüksek biyolog Selçuk Aytören beyefendi var. Önce kendisini bir tanıyacağız. Efendim programımıza hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Adım Selçuk Aytören, Konya Gıda Tarım Üniversitesi'nde uzman araştırmacıyım. 2019 yılında TÜBİTAK tarafından Teknogirişim Sermaye Desteği alarak Genomik Biyoteknoloji ve Laboratuvar Limite şirketini kurduk.
Efendim burada şirkette kaç kişisiniz ve ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii şirketimiz çok yeni bir şirket. Şu an 3 kişiyiz. Bir şirket ortağımız var, bir tane de çalışanımız var. Ben isterseniz TÜBİTAK'ta geçirdiğim proje üzerine kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Şimdi özellikle meyve suyu sektöründe üretimi etkileyen bakterilerden bir tanesi var. Alicyclobacillus diye bir bakteri var. Bu bakterinin tanımlama kitini yapmak üzere çalışmalar yapıyoruz. Bu ve buna benzer üretim üzerine etkili olan bakteriler de var. Sadece meyve suyu değil, süt ve süt ürünleri üzerine etkili olan, ürün üzerine etkili olan başka bakteriler de var. Bunlar üzerine de çalışmalar yapıyoruz. Hızlı analiz kitleri üretme üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Ben de aslında bunu soru olarak soracaktım. Başka hangi alanda çalışmalar yapıyorsunuz diye.
Daha farklı alanlarımız var. Daha farklı çalışma alanlarımız var. Mesela özellikle bu ıslah çalışmaları yapan, tohum ıslahı çalışmaları yapan firmalara danışmanlık ve laboratuvar hizmeti de sunabiliyoruz. Özellikle DNA laboratuvarı, moleküler biyoloji laboratuvarı, DNA tabanlı analizler yapıp üreticiye daha kısa sürede daha doğru sonuçlar almasını sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda bu konu haricinde bir de başka projemiz daha var. Bu da tıbbi aromatik bitkilerle ilgili. Tıbbi aromatik bitkilerin etken maddelerinden biyopestisit dediğimiz, yani tarımda kullanılan kimyasal ilaçların yerine biyolojik ilaçlar geliştirilmesiyle ilgili projelerimiz de mevcut.
Peki efendim ilerideki hedefleriniz nelerdir?
İlerideki hedeflerimiz ilk önce ulusal yönde bir büyüme sağlamak ve bu konuda dışa bağımlılığı daha az hale getirmek. Çünkü dışarıdan yoğun olarak tohum alınıyor, yoğun olarak ilaç alınıyor, yoğun olarak bu etken maddeler, özellikle bu bitkilerin etken maddeleri yoğun olarak alınıyor. Bunları en aza indirmek, hatta yok etmeye çalışmak, bunların üretimlerine katkıda bulunmak. Daha sonra da uluslararası olarak çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz.
Peki efendim kimlerle çalışıyorsunuz bu alanda?
Bu alanda özellikle meyve suyu fabrikaları, konserve fabrikaları ve süt fabrikalarıyla çalışıyoruz. Onun haricinde tohum ıslahı yapan firmalarla da çalışmalarımız mevcut.